Kumsal'a bakayım ne yapıyor ya? Kumsal. Kumsal sıkılmadın mı sudan artık çık. Aa! Bu ne? Hulk gelmiş evimize Kumsal. Kumsal bu sen misin? Kumsal dedim. Kumsal. İnanmıyorum. Evimize Hulk gelmiş. Hem de suyun, kumsalın suyuna havuzuna girmiş arkadaşlar. Kumsal sensin değil mi? Beni kandırıyorsun. Aa, kumsalmış bu. Hulk'un maskesini takmış ya. Sen canavar mı oldun Kumsal?
Çok benziyor oldu.
Evet benziyor tabii. Onun maskesi çünkü.
<laughs> Çok benziyor.
Çok güzel değil mi? Neyse ben içeriye gidiyorum. Kumsal sen oyna tamam. Hadi.
Birinci bir
Hadi ben gidiyorum. Ama Kumsal yeter çık artık ya. Hadi çık. Aa! Bu sefer de Hello Neighbor gelmiş evimize Kumsal. Bu ne ya? <laughs> Ya sen hayır, niye böyle ikide bir bir maske takıyorsun Kumsal? Hı? Bir Hulk'un takık maskesini takıyorsun, bir Hello Neighbor'ın maskesini takıyorsun. Yeter be. Bak bak. Hii, içme o suyu anneciğim, pis. O su içilmez. Sen Hello Neighbor mı oldun?
Evet.
İyi, hadi ben gidiyorum. Bay bay. Hello Neighbor.
Abone olmazsanız sizi yerim.
Hii, Kumsal'ı duydunuz mu arkadaşlar? Kanalımıza abone olmazsanız sizi yiyecekmiş. Ben kaçıyorum beni yemeden. Kumsal neredeyse beni yiyecekti ya. Neyse hadi. Kumsal. Aa! Bu sefer de çığlığın maskesini takmış Kumsal. İnanmıyorum.
Ben çığlık.
Acaba sırada ne var çok? Aa, Kumsal arı geldi. Aa, arı, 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 arı. Arı mı bu? Kelebek mi arı mı Kumsal bu? Kelebeğe benziyor. Ay.
Ben timsah değilim, ben çığlık.
<laughs> Hii. Çığlık gelmiş arkadaşlar. Bizi yemeyeceksin değil mi çığlık? Bizi kaçır.
Yere abone olmazsanız sizi ham yaparım.
İnanmıyorum. Kumsal bizi tehdit ediyor. Çığlık yani. Çığlık. Hadi hoşça kal Çığlık Bey. Git buradan. Git buradan, istemiyorum seni.
Ben çığlık.
Git. Git.
Ben çığlık.
Aa, maskesini de bana veriyor. Kaç kaç kaç.
Ben çığlık.
Arkadaşlar bakalım Kumsal bu sefer hangisinin maskesini takmış, çok merak ediyorum. Kumsal. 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 Kumsal hangi kahraman, kahraman oldun? Kumsal bakabilir miyim? Wow, Spider-Man.
Wow.
Spider-Man. Kumsal Spider-Man.
Abone olmazsanız,
Kumsal hep aynı şeyi söyleme istersen. Boş ver, tamam?
abone olmazsanız sizi ağlarım.
Bak. <laughs> Kumsal duydunuz arkadaşlar. Kumsal hangi maskeyi takarsa taksın aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Ona göre bakın. Şimdi ben gidiyorum, bakalım sırada hangi maske var. Hadi bay bay. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bakalım Kumsal bu sefer kimin maskesini taktı. Hadi koşun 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 koşun. Kumsal!
Yine Hello Neighbor olmuş bu. Hem de kadın ruju var ya bunun. Bakayım. Kumsal, bu Hello Neighbor maskesi mi, emin misin? Kimin maskesi bu?
Hayır, ben Hello Kumsal değilim.
Kumsal'ın maskesi mi bu? Sen canavar mı oldun Kumsal?
Hayır.
Hayır ya, bu maske hangisiydi arkadaşlar ya?
Bak, bak.
Çünkü bunun dudakları kırmızı Kumsal. Bu Hello Neighbor'ın maskesi değil.
Aş, bu şey, bu Hello Neighbor'ın sevgilisi.
Sevgilisi. <laughs> Bence arkadaşlara soralım o zaman. Onlar biliyorlardır. Biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın.
Aa, selamun aleyküm.
<laughs> Hadi hoşça kalın. Bu kadar yeter.
Selamun aleyküm.